Açlık sınırı 10.000 TL, yoksulluk sınırı 28.000 TL olarak açıklandı. Türk İş tarafından ne diyorsunuz?
Türk İş mi?
Evet.
Sen inanıyor musun Türk İş'e?
İşte böyle bir açıklama var.
Ben Türk İş'e inanmıyorum.
Neden abi?
Yani tutup da bir basın toplantısı var, tam hatırlamıyorum ama siz ne derseniz iyi kurtardık falan.
İyi kurtardık diyor. Evet. Açlık sınırı ne Türkiye'de sizce? Yoksulluk sınırı ne?
Açlık sınırı şu anda bir şey söyleyeyim mi? 15 bin, belki de 20 bin.
Yoksulluk
Yoksulluk daha yüksek. Açlık yani şu an bir insanın en az bir 15 bin lirası olması lazım.
40 bin falan oldu. Aç kalmaması için.
Aç kalmaması için yani.
Evini çevirmesi için.
İşte Cumhurbaşkanı'nın yaptığı simit hesabı var ya. Ona denk geliyor yani. Ben geçen bir kafa yordum da hemen hemen ona denk geliyor.
Simit çay.
Kötü bir eve geçer.
Evet.
4-5 bin lira kira, 6 bin lira kira. Toplam evin giderleri 10 bin lira vesaire. Kendisine hiçbir şey kalmaz.
Asgari ücret alan, çocuğu okuyan adam ne yapacak?
Onu işte devlete soracaksın abi. <laughs>
Nasıl geçiniyor abi vatandaş?
Çift iş yapıyor. İki kişi çalışıyor, karı koca.
Evet.
Hiçbirlerine zaman ayırmıyorlar. Çocuklarını ayırmıyorlar.
Sosyal hayat yok.
Sosyal hayat ne sosyal hayat? Çocuklarını görsün yeter ya. Çocuğu okula gönderemiyor millet.
Hiç abi böyle yengeyi alıp da bir tatile gidebildin mi? Ülkemiz güzel bir ülke. Kapadokya'sı, Mardin'i, Uzungöl'ü.
Ben hiç gitmedim ya daha bugüne kadar. Hep böyle yabancılar var, böyle yabancı arkadaşlarım var. Kapadokya'ya gitmek istiyorum diyor. Nasıl, güzel mi diyor. Utancımdan söyleyemiyorum güzel diyor. <laughs> Çünkü bilmiyorum ki abi.
Güzel mi bari?
Bak internetten diyorum yani.
Ben en son gördüğümde iyiydi internetten de.
Ben hiç görmedim Kapadokya'yı.
Görmedim mi abi?
Yok, hiç gitmedim. Çıkamazsın ki abi, nasıl çıkacaksın ya? Ben asgari ücret alıyorum. Eşim atıyorum asgari ücret alıyor. Nasıl geçineceğim abi ben? Çocuk okula gidiyor. Bir liselinin masrafı. Şu an servis 2000 lira biliyor musun?
Evet.
Okul servisi 2000 lira. Bu ne demek? Çocuğun beslenmesi nasıl olacak? Kırtasiye masrafları nasıl olacak?
Masrafı var. Özel masrafları var.
Yani aynen öyle. Yani önceden Melih Gökçek vardı. Daha beterdik. Şimdi Mansur Yavaş var, biraz daha iyi. En azından kırtasiye masraflarını veriyor durumu olmayanlara vesaire.
Şu jelibon bulan Melih mi? İyi nokta Melih.
Jelibon mu diyorsunuz ona?
Jeliboncu.
Ben ona şeyci diyorum, parkçı, dinozorcu diyorum ben de.
Jelibon buldu ya. Dinozorcu, damacana var.
Ha, yani, he, aynen.
Fışkiyeci var.
Fiskiye mi kim kırdı? <laughs> Aynen.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, sağ olasın.
Sağ olun.
Vallahi hemşerim Türkiye'de açlık yok, orayı bir geçecek. Çöplerdeki ekmeklere baksın halk bir. Çöpte dünya kadar ekmek var. Niye onları söylemiyorlar? Açlık mı var?
Çöpten mi yesinler yani?
Çöpten yemez, atmayacak hemşerim. Atarsa tabii ki acı olacak.
Açlık nedir sence?
Açlık nedir bence? Açlık abi çalışmazsan açsın demektir. Açlık ne?
Açlık nedir?
Karnını
Açlığın anlamı nedir ya? Sadece boğazından geçen ekmek midir açlık? Yani karnını herkes doyurur. Çöpten de alır yer. Açlık bu mudur yani? Yani bir insan karnı doyduysa tamam ben aç değilim mi diyor. Sosyal açlık, adalet açlığı, eğitim açlığı, sanayi açlığı diye bir şey bilir misin?
bilirim.
Nedir bunlar? Eğitim açlığı nedir mesela?
Abi eğitim açlığı nedir? Eğitim açlığı şu hemşerim. Okumuş atanamamışlar eğitim açlığı diyorlar. Atanamayabilir arkadaş, bu Türkiye hangi birini atayacak ya? Milyonlarca insan okuyor ya. Şu an önceki gibi değil. Öncekiler niye atanıyor da şu ankiler atanmıyor?
Böyle leblebi gibi şey açarsan, üniversite açarsan tabii atanamaz adam.
Başka ne yapacak abi? Herkes okusun diyor, kültürünü bilsin diye açıyor herif. Niye?
Devlet atayamayacaksa niye okutuyor? Ona yer bulamayacaksa. Şimdi adam bitirmiş üniversiteyi. Burada garsonluk ona reva mı? Sence? Sen ne mezunsun?
Garsonluk ona reva mı? Ben lise mezunuyum. Şimdi garsonluk ona reva mı derken şimdi şöyle bir durum var. Garson sade garson olmaya değil. Bizim gençlerimizin hiçbir iş beğenmiyor.
Emeğinin karşılığını alabiliyor mu?
Alabiliyor. Çoğu yerde veriyor. Niye vermesin? Hemşerim çalıştıktan sonra her yerde veriyor. Niye vermesin?
Sen nerede yaşıyorsun?
Ben Ankara'da yaşıyorum.
Türkiye'de yaşıyorsun değil mi?
Aynen.
Ne kadar asgari ücret?
8,5 lira.
Ev kiraları ne kadar?
Ya o değişiyor. Her yerden, semtten semte, yerden yere değişiyor.
Mesela
5.000 liraya da var, 3.000 liraya da var, 1 liraya kadar da ev kirası var.
1000 lira varsa ben 3 tane tutacağım. Bana gösterir misin burada?
Tamam kardeşim gel ha şimdi ben 1000 liraya oturuyorum.
Nerede?
Altındağ'da.
Tamam, ben de 1000 liraya buradan 3 tane ev tutacağım. Söz mü? Telefon numaranı vereceğim mi?
Tamam vereyim.
Tamam, 3 tane Ankara'dan ev tutacağım. O 3 tane 1000 liraya tuttuğum evi de buradaki öğrenci kardeşlere bedava oturtacağım.
Tamam oturtur.
Söz mü?
Söz.
Tamamdır.
Dur bakalım.
Tabii.
Eğitim açlığı dediğin nedir biliyor musun? Şu anda yurtlar kapalı biliyorsun değil mi? Niye kapalı peki yurtlar?
Niye depremzedeler için kapalı? Niye kapalı?
Peki depremzedeler için kapalı. Ben sana bir şey söyleyeyim mi bak? Elimde bir kanıt var abi. Ses kaydı bu. Bu ses kaydını ben yurtta çektim abi. Alıyor mu sesi?
Alır.
Mesela depremzedeyiz dedi, geldi herkes, tamam mı? İlk polis bunun şeyini yapamadı yani. Nasıl yapamadı? Bu polislik de bir durum değil yani.
Tabii canım, o kadar çok insan var.
Büyükşehir Belediyesi geldi, şey geldi, ortalık karıştı. Sistem daha oturmadı, kayıt sistemleri oturmadı. Gelen kişi kimliğini verdi, ben depremzedeyim dedi, çıktı yukarıya o. Yatağını verdiler, çıktı.
Şimdi olay ne biliyor musun? Sen belki duymuyorsun ama. Şimdi bu mülteciler var ya. Mülteciler. Adam ikametgahı Hatay'da ya da depremden etkilenen herhangi bir ilde olmasına rağmen adam Ankara'da oturuyor ya. Gidiyor herhangi bir yurda. Diyor ki abi diyor ben Hataylıyım. İkametim Hatay'da gözüküyor, depremden etkilendim diyor, tamam mı? Bunlar da bunlara oda veriyor. Yataklarını sağlıyorlar. Bedava yeme, içme, su. Ve böylelikle ne oluyor? Gerçekten depremden etkilenen insanlar dışarıda kalıyor ve
Dışarıda kalıyor.
Örneği burada abi.
örneği de burada.
Ya dışarıda kalmışlığım yok da şimdi ben abiye soracağım. Sorduğun soruyu abi bana da sorur musun abi ya tekrardan?
Açlık sınırı 10.000 TL, evet. Yoksulluk sınırı 28.000 TL oldu.
Ben şimdi şöyle söyleyeyim, Kıbrıs'tan geliyorum. Orada yaşıyorum. 1,5 senedir oradayım. Şöyle bir durum var. Kıbrıs'ta şu an asgari ücret 11.600 küsür TL olması lazım. Ortalamada 3 ayda bir de oradaki hükümet halka yönelik, halkın yani bir itirazında, bir beyanında halk toplandığı zaman şimdi orada halkın bir özgürlüğü var. Her ne kadar Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de olsa Türkiye Cumhuriyeti Anayasasına bağlı değil ama Türkiye Cumhuriyeti topraklarında bizim orada bir hakkımız var ama oranın ayrı bir devlet olmasına rağmen oranın halkı tamamen özgür ve tamamen sol zihniyete dayalı olduğu için oradaki insanlar da tamamen yaşam için, hak için, insanlık için yaşadığı için Oradaki hükümet de bunlara ne yapıyor? Kulak veriyor. Diyor ki benim halkım diyor. Bugün diyor biber diyor 60 liraysa diyor. Benim halkım 8500 lirayla yaşamaz diyor. Şu anki hükümetin veya AK Partili insanların bize reva gördüğü şu. Şu an Kızılay mıydı? Ben ilk defa geldim bu arada Ankara. Şu an aynen abi Kızılay herhalde değil mi?
Kızılay burası. Evet.
Bu kadar insan burada toplanıyor. Şimdi diyecekler ki AK Partili bir abimiz çıkacak. Saygı duyuyorum bu arada herkese. Tamam neyse artık. Şimdi kafeye diyecek ki bu kadar insan doldu. Oraya diyecek ki bu kadar insan doldu. O oraya doldu. Abi bir şey söyleyeceğim. Bu insanların kahve içme isteği olmayacak mı? Bu insanların, örnek veriyorum, sadece Starbucks değil. Herhangi bir tane markanın ürettiği bir 10 liralık kahve dahi olsa içemeyecek mi? Bir aile çoluğunu çocuğunu alıp bir asgari ücrete de çalışsa haftada bir gün gidip bir kebabını bir dönerini yiyemeyecek mi?
Çok mu bu vatandaş?
Abi çok değil aslında, biz bunların hepsini hak etmiyoruz. Daha kaliteli şeyleri hak etmemiz gerekirken bize artık öyle şey dayattılar ki biz elimizdekine şükretmeyi bırakalım, elimizdekini almasınlar diye şükrediyoruz şu an. 8500 TL kimseye yetmiyor. Buradaki herkes çıksın bana desin ki 8500 lira verim. Bir tane adama 8500 TL yetsin, ben cebimdeki hepsini vereceğim. Ve cebimde de pasaportla dolaşıyorum bak. Görüyor musun? Ben buraya niçin geldim biliyor musun? Konsolosluğa geldim. Yaşım 26'ya giriyorum. Ve burada konsolosluğa başvuracağım. İşlemlerim tamam olacak. Belki de beni izleyecekler bilmiyorum da. Abi bıktım. Bak kemiğimden böyle derime kadar bıktım. Ve ben seni tanıyorum böyle YouTube'dan falan. Bir de bir tane daha abi var. Onu da şimdi tam ismi aklıma gelmiyor.
Sade vatandaş.
Aynen. Onu da biliyorum. Yani şimdi bu adamlar burada insanların derdini anlatınca şuradan bir polis abimiz gelip ne yapıyor? Müdahale ediyor değil mi? Sence bu reva mı? Halk zaten bu şekilde bastırılıyor. Sen halkını bastırdıkça bu insanların cebindeki para da eriyor zaten. Ben sana şimdi 20 pound çıkartayım. Sen de 20 TL para çıkart. Tamam mı? Sayı olarak aynı ama değer olarak aynı değil abi. 20 TL'ye burada kim şey yapabilir?
Ne alabilirsin ki?
Ne alabilirsin ki? Mesela ha? 20 TL su içiyorsun değil mi?
17 TL'ydi az önce çay içtim.
Ben artistik olsun diye şu an bu röportajı vermiyorum. Veya yarın bir gün biri beni konuşsun diye de vermiyorum. İsmimi de vermeyeceğim de gerçi. Ben sadece şunu söylüyorum. Depremzede değilim bu arada. Adana'dan geldim de evimizde bir sıkıntı yok. Aslen Adıyamanlıyım. Akrabalarımdan bir kısmı gitti yani. Vefat etti.
Allah rahmet
Ve ben bir hafta boyunca Kıbrıs'tan geldim. Orada hayatlar normal. Her şey normal. Klaplar her şey açıktı. Yastan dolayı her yer kapalı da gerçi. Ben oradan çıktım o hayatımdan. Mutlu, çok güzel paramı kazanıyorum, her şeyimi yapıyorum. Çıktım, ben rahatsız olduğum için bu durumdan bir hafta boyunca 4 gün aralıksız uyumadan, ayağımda botlar vardı çıkartmadan ve son 4. günün 20 dakikasında falan sadece çadıra girdim ve çıktım. Ve bir şey söyleyeyim mi? Benim gördüğümü buradaki az insan görmüştür. Bu kadar da net bir şekilde konuşuyorum. Ben kafası kopmuş, sansür koyuyorsan koy.
Kafası kopmuş bebekle artı bak 90 yaşındaki adamı buraya koydum, tamam mı? Sadece canlandırırsın. 90 yaşında bir dayımız var böyle iki büklüm olmuş normalde. Depremden dolayı şu kadar olmuş. Bir dakika abi hepiniz, ben konuşup çıkacağım zaten, elim ayağım titriyor. 90 yaşındaki adamı buraya koydum. 10 yaşındaki bebeği buraya koydum. Bu ilahi adalet değil. Allah'ın yaptığı bir şey var. Deprem, zelzele Allah'tan geldi. Okey. Hiçbir sıkıntı yok.
Önlemini biz alacağız.
Bak Allah'tan geldi. Allah'tan gelen can kurban. Hiç herkesin bir itirazı olmayabilir. Ama ya haşa Allah bize beyni verirken 10 katlı veya 15 katlı yap demedi bize. Veya 15 katlı yap derken o 30 yıl önceki binalardan deniz kumu kullan demedi. Abi bak sana şöyle parmağımla göstereyim.
Peki ben sana bir soru sorabilir miyim?
Kral bir dakika dur, ben bir konuşayım ondan sonra. Şimdi ben gördüğümü anlatıyorum sana, ben bir yerden uydurmuyorum. 8'lik demir mi oluyor? İnşaatçı olan bilir. Babam inşaatçı biliyorum. 8'lik demir var ve şey var, ne derler? Deniz kumu yıllar da geçse ıslaklığını korur, tamam mı? Ve bildiğin neyi biliyor musun? Deniz kumu var.
Kum gibi.
Ve Sayın Cumhurbaşkanı, benim Cumhurbaşkanım değil de kimin Cumhurbaşkanısı o fark etmez. Abi de zaten arkada polis dinliyor. Hiç problem yok. Şöyle bir durum var.
Evet.
Tamam. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Abi bir dakika sana da geleceğim. Çünkü ben bunu kaç aydır bekliyorum. Konuşmayı istiyorum. Eğer halkın sesini birileri dindirecekse, halkın sesini buradaki bazı vatandaşların haricinde benim polisim, benim polis abim, ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Bana buradan sonra işlem de yapabilir. Hiçbir problem değil. Cezaevine de koyabilir. Efendim? Bir 10 tane vardır abi. Rakam veremiyorum şu an. Bak. Yo ben onun acınmasına da üzülmedim abi. Bak niye üzülmüyorum biliyor musun? Bizi öldüren Allah değildi orada. Bak haşa, bak haşa söylüyorum. Bizi öldüren Allah değil. Bunu belki babam izlediğinde, annem izlediğinde bana biraz kin kusacak ama aile olarak. Bakın ya 10 katlı binayı biz kendimiz yaptık abi. Sistem yanlışı var. Bana sonra dönüp diyorlar ki 1998 öncesi bu binalar yapıldı. O da neye geliyor? Örnek veriyorum Tansu Çiller dönemi, örnek veriyorum Mesut Yılmaz dönemi. Doğru mu söylüyorum? Tamam, bu dönemlere denk geliyor değil mi? Abicim sen bu dönemlere denk gelirken Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bahsediyorum, Recep Tayyip Erdoğan. Tamam mı? Sen bu dönemlere gelirken sen o zaman şeyi savunuyordun. Ya diyordun bu insanlar da bu kafayla ne yapıyor? Veya işte çadırları 1999'daki İzmit depremi miydi?
Evet.
Oraya gidip diyordun ki ya bu halka çadırlar gelmedi, bu halka şöyle oldu, bu halka böyle oldu. İşte bir suyu bile bulamıyordu falan derken ben 3 gün boyunca 72 saat boyunca ne AFAD gördüm, ne asker gördüm, ne polis gördüm. Eğer bir tane vatandaş çıksın desin ki ben polistim orada, ben oradaydım, yalan söyler.
Sayın Cumhurbaşkanı zaten dedi ki biz 2 gün boyunca Adıyaman'a gerekli yardım yapamadık ki helal etsinler.
Helallik istedi abi. Ben bir Adıyamanlı olarak söylüyorum. Kimliğimi de göstereyim bu arada. Nereli olduğumu gör abi.
Bir dakika abi, ehliyette yazar.
Yeni kimliklerde yazmıyor. Evet.
Ne abi? Besni yazıyor.
Bes.
Besni nereye ait abi? Adıyaman'a ait. Ben bir Adıyamanlı olarak son noktayı burada koyuyorum. Hakkımı helal etmiyorum. Bu sistemde de kimin ayağı, parmağı varsa da hakkım şöyle mi? Haram zehir zıkkım olsun nokta. Bu kadar da basit.
Bir şey demek istiyorum.
Tabii. Buyur kardeşim.
Ben seni çok seviyorum. Seni takdir de ediyorum.
Var ol. Biz de seni seviyoruz.
Buradan abime selam söylüyorum Kürşat'a. Seni de takdir ediyorum abi.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Var ol. Allah razı olsun.
Depremde annemle ve kız kardeşim öldü de onlara şey yapmak istedim.
Depremde annem ve kız kardeşim vefat etti. Başın sağ olsun kardeşim.
Teşekkür ederim.
Nereden geliyorsun?
Ben Adana Çukurovalıyım.
Evet.
Hatay'a çalışmaya gittik. Ucuz diye güzel bir ev tuttuk. Ailecek kalacak.
Hatay, Antakya'da mıydınız?
Ya tam yerini bilmiyorum ama çünkü gittiğimiz ilk gün ev başımıza düştü.
Gittiğiniz gün.
Gittiğimiz ilk gün işte ev başımıza düştü. Ben 2 gün göçüğün altında kaldım. Kız kardeşim bağırıyordu. Bana battaniye gönder, bebek üşüyor diye. Bebeği vardı.
Evet.
2 gün kimse gelmedi. Bizi esnaflar kurtardı. Zaten çıkardıklarında bacım ve bebeği vefat etmişti.
Başın sağ olsun.
Çok teşekkür ederim. Yani bunu söylemek istedim sadece.
Çok çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kolay gelsin size.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ben İskenderunluyum.
Gel abi.
İskenderun'dan geliyorum. Yalnız yok. Hayır.
Dur. Tamam. Ses duyulsun. Görüntüyü almayalım.
Yani onu söyleyeyim. Ha, görüntüler falan alınmasın.
Tamam.
Bizzat evet hep beraber yaşamışız orada. Biz oradayken teşekkür ediyoruz falan.
Geçmiş olsun abi.
3 gün boyunca Arsuz'da olsun, İskenderun'da olsun. Lütfen.
Yok, görüntü yok.
Evet, Arsuz'da olsun, İskenderun'da olsun. Tamam, biz orada ölenlerimizin başındaydık. Enkazın başındaydık. 3 gün benim hanımın dayısını ve eşini 3 gün o enkazın altından çıkaramadık. Ve bir tane Allah'ın kulu orada yardıma gelmedi. Yani onu söylüyorum. Yaklaşık olarak 40'a yakın şu anda yakınımı kaybetmiş durumdayım.
Evet.
Kuzenlerimi, yeğenlerimi.
Başın sağ olsun.
Çok teşekkür ederim. Söyleyeceğim bu kadar. Onun için benim canlı olarak yayına girmem doğru bir şey değil.
Tamam. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Abi deprem hakkında abicim ben depremin ilk günü Ankara'daydım. Gece yola çıktık. 5,5 saatte ben Ankara'da bu karda oraya ulaşabiliyorum. Ben kendim Kırıkhanlıyım. Kırıkhan unutulan ilçe dediğimiz bizim hiçbir yardımın gelmediği bir bölge. AFAD'ı vesaire geçtim abi. SAR diye bir ekip geldi. Üçüncü gününde TCDD'de kendi gönüllü gelip Altın Koza işletmeciliği 3 günde oraya ulaşabildi. O sırada hiçbir AFAD çalışanı yoktu. Ben kendi teyzemi defnettim. Ben çocukluk arkadaşlarımı defnettim.
Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Ben İzmir depreminde gönüllü gidenlerdenim. Ben işi oradan bilenlerdenim. Hani ben bunun bir eğitimini vesaire almadım.
Evet.
Ama ben bile orada 3 kişinin sesini duyup hani 3 kişiyi kurtarılmasına sebebiyet verebildiysem bu hani devlete lafımız yok ama hükümet yani devleti yöneten insanların elinde olan olanaklarla, helikopterlerle oraya her türlü ulaşılabilirdi. Ben 3 gün oldu buraya geleli. Ben dönerken çocuk bezi yoktu. Çadırı söylemiyorum artık. Çadır hepimizin bildiği bir gerçek. Çocuk bezi, yetişkin bezi yok. <laughs> Şehirde su yok. Hani zaten 3 gün oldu.
Kırıkhanlıyım, kimliğimi gösterebilirim. Kırıkhanlıyım ben. Direkt oralıyım zaten. Elbistan'dan. Kanka. Hı hı.
Gel buraya konuş. Sesin duyulmuyor yani. Gel. Gel. Gel.
Hocam şimdi 3 gün oldu diyor geleli. Ondan dolayı ben lafa şey yaptım, kusura bakma. Ben hani 8. gün Elbistan'dan çıkarken bizim köyler var abi. Dağ köyleri de var.
Ben de geldim.
Dağ köyleri de olmak üzere evet.
İkinci gün oradaydım.
Kabaktepe diye bir yer var. Cela var. Oralara ikinci gün helikopterle iniş yapıldı. Hatta zaten bunun üzerine açıklama da yapıldı. Şey diye. Hani ilk başta iki kere gelgit yapılmış. Çünkü ulaşılamıyordu. Tipi vardı ikinci gün. Hiç uyumamıştım zaten. Enkazların da başında bekliyordum yani.
3 gün zaten tipe vardı komple yollarda.
Evet.
Evet.
Askeri helikopterler oraya iniş yapılacaktı. İnilmemiş. Ondan sonra savaş var denilerek hani buraya gidin denilerek o şekilde bir talimat verilmiş ve oraya gidildi.
Şöyle ama arkadaş şey dedi.
Benim
Hani unutulan yerler var. Mesela Sayın Cumhurbaşkanı dahi bunu itiraf etti.
evet, unutulan yerler şöyle oldu. Örnek veriyorum, bir dağ köyü. Ulaşım normalde arabayla bile zor gidilebilecek bir yer. Ve bununla ilgili teşkilatlara olsun, STK'lara olsun bildiri gidildiği anda devletle herhangi bir en ufak bir irtibat halinde devlet tüm gücüyle oraya gidiyordu. Biz de dahil olmak üzere oralara gittik.
Asker geçindi mi sence?
Asker şöyle hocam. Şimdi benim kendi şeyim ilk gün ilk depremi yaşadık. İlk depremde Elbistan'da toplam 3 bina yıkıktı.
Evet.
Sonra ardından 10 dakika sonra ikinci deprem oldu. Öğlen saatlerine doğru büyük deprem oldu. Elbistan depremi oldu ve Elbistan'da en aşağı 100 tane bina yıkıldı. İlk depremden sonra söylenilene göre Elbistan'daki bazı arama kurtarma çalışmalarına yardımcı olacak aletler de dahil olmak üzere Maraş'a sevk edildi.
Hepsi üstüne gitti.
İlk depremden sonra. Ve ikinci depremde ben şunu söyleyeyim. Ben ilk depremde yıkılan 4 binadan bir tanesinin enkaz başındaydım ve şunu düşünüyordum. Buraya en aşağı 4-5 gün içinde hiçbir yardım ulaşılmayacak ve ben nereden bulursam bulayım makarna getirmem lazım. Eve makarna, çünkü biz evde 4 aileydik. Ve ardından abi sana şöyle söyleyeyim. Bak ilk gün o depremin olduğu gece saat 10-11 civarında direkt konum veriyorum ben size. Kara Elbistan Devlet Hastanesi'nin oradan çarşı merkezine kadar tırlar vardı. Ve bu tırlar giriş yapıyordu. Öbürsü gün bir gün sonrasında yani ikinci gün saat öğlen 11-12 civarında çarşıya indiğimde Benim gördüğüm en aşağı minimum 30 tane enkazsa 30 enkazın başında da arama kurtarma görevlileri vardı. Ancak alet, edevat o konularda bazılarında eksiklik vardı. Benim de çok eşim hani yakın akrabalardan çok şükür ölen olmadı. Ama çok fazla eş dost çok fazla kaybettim.
Kaybetseydin anlardın kanka demek istediğimi.
Emin ol bak, emin ol çok fazla sınıf arkadaşımı da kaybettim.
Abicim altın koza
Çok sevdiğim arkadaşlarımı da kaybettim.
sen sınıf arkadaşı diyorsun.
Bak sana şöyle söyleyeyim.
Benim ailemden kaybetmediğim kimse kalmadı.
Bak tamam doğrudur, doğrudur.
Bir de o şekilde düşünün.
Ben şöyle söylüyorum. Ben gördüğümü söylüyorum. Ben gördüğümü söylüyorum.
Abicim tamam, ben seni bulurum zaten.
Teşekkür ederim.
Amcam da buralarda.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Röportajı sonlandırın siz de arkadaşlar. Lütfen dağılın buradan. Hadi arkadaşlar devam edelim. Esnaf bekleme yapmıyoruz artık hadi.
Hadi
Arkadaşlar dağılın.
Hadi arkadaşlar.
Bitti mi röportaj? Bitti herhalde.
Bitmedi.
Yardımcı olun bize. Bu Ankara'nın en ünlü caddesi bak.
Arif kolay gelsin, görüşürüz. İyi ki varsın.
Çok sağ olun.
İyi ki siz de varsınız.
Toplamışsın etrafına 100 kişi, hassas günlerden geçiyoruz zaten.
Toplanır abi.
Yok bu caddelerde
Normal. Yok tartışma da yok bizde.
tartışma oluyor bunların sonunda.
Onu ayarlarım.
Yok.
Nabzı ayarlarım ben.
Tamam bilgili olabilirsin ama sonucunda sıkıntı çıkabiliyor.
Evet.
50-100 kişi toplayıp burada röportaj yaptım bence.
Birden toplanıyor abi, ne diyelim?
Yok işte birden toplanıyor 100 kişinin sonucunda bunun önünü
Gidin mi diyelim yani.
Bak zıt görüşlü birisi gelir.
alamayacağız. Tamam mı?
Ya ben o nabzı ayarlarım yani. Kimse kimseye. Ya ben onu ayarlarım abi.
Yaptıysan birkaç tane yaptıysan zaten
Tamam sıkıntı yok. Bugün ileride buralarda yaptık. Tamam mı?
<laughs> Abi niye yapmayalım
Hassas yok, hassas
ya bu bölge sıkıntı.
ya?
günlerden geçiyoruz.
<laughs> Tabii tabii.
Siz de yardımcı olun bu konularda yani.
Tabii ki de. Tamam.
Hassas günlerden geçiyoruz çünkü.
Tamam.
Nasılsın abi?
İyiyim sağ olsun, nasılsınız?
Herkese yasak şimdi öyle kişiyle alakası yok.
Ya şimdi burada A Haber olsa yapmazlar abi, biliyoruz ben buradayım, A Haber burada 45 dakika röportaj yaptık, gelen ne polis bir şey dedi ne o bir şey dedi.
Senden bir ricam var. Abi senden bir ricam var.
Şimdi öyle yani. Buyur kardeşim.
Abi bir gündem var şu an biliyorsundur belki. Hani deplasman yasağı geldi.
Ha biliyorum.
Tribünler hükümet istifa diye bağırdığı için ve kimse konuşmuyor şu an.
Aynen.
Ha, benim beklentim şu an hani taraftar gruplarının bir duruş göstermesiydi ki o da yok bence.
Arif
Yani
Ya orada dahi ayrılıyorlar.
kardeşim. Arif kardeşim sonlandırıyorsunuz tamam.
Yok yok, bitti bitti, röportaj yok.
Hadi arkadaşlar.
sadece abiyle konuşacağım ya.
Tamam uzaklaşın, bu alanda topluluk yaratmayalım burada, tamam mı?
Sohbet ediyoruz.
Abi bir gündeme getirebilirsen senden ricam.
Tamam. Tamam. Söz.
Teşekkür ederim.
Benim olduğum yere kalabalık oluyor değil mi? Gel çay içelim.
O kadar ünlüyüz diyorum.
Aynen bir çaya geçin. Arif dediğim gibi buralarda yapın.
Tamam abi. Ben gidiyorum zaten.
Hassas konular var çünkü.
Nereye gidiyorum bil bakalım.
İstanbul mu Hatay mı?
Abi yine mi aynı mevzular?
Adıyaman. Aynen.
Yine polis abiler mi geldi?
Adıyaman. Seviyorum onları.
Bak hele bir şey söyleyeceğim.
Var olsunlar.
Gel hanım sen de bir resim çekinek de atar.
Çekinelim abi.
Benim trollere.
Kral bir şey söyleyeyim mi?
Muhalif Gençlik diye bir hesabım var.
Bak.
Belki biliyorsundur yani.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Görmüşümdür mutlaka.
Belki meclise giremeyebilirsin ama parti kursan bir bölümünü alırsın.
Allah razı olsun.
Tamam mı?
Zaten bir dünya parti var, yeter ya.
Bak kral bir şey söyleyeyim mi? Yanlış anlama, bu korku furyası var ya bitecek, rahat ol. 14 Mayıs değilse de 14 Haziran, 14 Haziran değilse de 50 Mart, 500 Mart fark etmez ama bitecek yani.
14 Mayıs oluyor. Açıklandı.
Herkes rahat olsun.
Hükümet istifa pankartı asmışlar abi zaten.
Bitmese de zaten gereken yapılır, rahat ol.
Gel abi.
Selfie çekin.
Benim tıbıl arkadaşlar atayım.
Selam söylesin.
Görüşürüz.
Gel.
Çekin mi abi?
Gel çekinelim.
Abi adamsın, seni takip ediyorum.
Var. Çekinelim gel. Geliyorum.
Teşekkür ettim abim, çok sağ ol.
Sen de sağ ol. Tabii.
Eyvallah abi.
Var olasın.
Vallahi ben emekliyim.
Ne kadar alıyorsun abi?
<laughs> 6.000 lira civarında.
Ev kira mı? Ev kira olsa?
Yok kira. Bana yetmiyor zaten. Çocuklar olmazsa aç kalırız.
Yani ev kira olsa ne yaparsın bir de?
Yetişmez ki, ancak ona yetişir.
Çocuklar okusa?
Onu da bitirdik çok şükür. Onun için eski zaman rahat rahat bitirdik. Çocukları şimdi rahattık.
Önceki dönemde bitti.
Bitti çok şükür.
Şimdi emekli olan çocuğu okuyan adam ne yapar abi?
Okutamaz.
Okutamaz mı?
Mümkün değil.
İmkanı yok diyor.
Hiç imkanı yok.
E abi nasıl geçiniyor vatandaş?
Allah kerim. Başka kim ne diyeceğiz? <laughs> Kimse yardım etmiyorsa Allah yardım ediyor. <laughs>
Allah'a mı kaldı işimiz?
Başka kime kaldı? Hepimizin işi Allah'a kalmış.
Eyvallah, sağ ol.
Kim diyor onu?
Türk İş açıkladı.
Türk İş mi açıkladı, muhalefet mi?
Evet. Türk İş, Türk.
Yalan söylüyor. Bu algı operasyonu yapıyorlar. Açlık sınırı 20 milyonmuş.
28.
28 yok canım. O zaman niye ölmüyor herkes?
Ne kadardır abi? Ölsün mü?
Evet, açlık sınırı 28 milyonsa herkes acından ölür.
Vallahi. Ne kadar alıyorsun abi sen?
Vallahi da billahi. Ben ne 6 milyon alıyorum.
Evin kira olsa?
Kiram olsa azdır.
Evi olmayanlar nasıl geçiniyor sence?
O da geçinemez ama 7, 8, 10 bin lira olsa herkes geçirir bal gibi.
Vallahi.
Tabii ne olacak?
Ama sen nasıl geçiniyorsun?
20 milyon verse nereden verecek? Hangi bütçe kaldırır?
Kaldıramaz mı?
Kaldıramaz tabii.
Enflasyon yüksek mi amca sence?
Enflasyon yüksek, pahalılık var.
Pahalılık var mı?
Onu devlet yapmıyor.
Nasıl düşer bu?
Düşmez, hayır. Herkes fırsatçı.
Benzin çıkıyor.
Benzin nerede çıkıyor hani?
Benzin ne kadar?
Benzin çıkmadan, mazot çıkmadan, durmadan marketler zam yapıyor. Ne iş bu?
Benzin ne kadar şimdi? Mazot ne kadar?
22 lira.
Çok mu az mı?
Normaldir Avrupa'ya göre. Brent petrol ne kadar varili?
Amca 5 liradan 3 liradan çıktı bu.
O sen anamın nenemin zamanını soruyorsun. Onlar daha geçen seneymiş.
Hocam daha geçen sene
Pandemiden dolayı her şey pahalandı. Bu algı operasyonu size gelip röportaj yapıyorsunuz.
uçtu diyorsun her şey. Fikrini soruyor. Söyle canım.
Türk işin muhalefetin fikrim
Türk İş muhalefet değil ki. Türk İş muhalefet mi?
onun ayağıdır.
Değil canım. Olur mu?
Ya işine bak.
Sizden ya o.
Açlık sınırı 10.000 TL.
10 bin, yoksulluk 28 bin.
Peki bu yani 10.000 TL sadece yeme içme mi, ev, kira, barınma da dahil mi?
İşte açlık yani. Yok açlık.
İki kişi için mi?
Aile için.
4 kişilik aile için yetmez.
4 kişilik. Yetmez mi abi?
Yetmez.
Nasıl yetiriyor vatandaş?
Vallahi bilemiyorum, herhalde ilahi bir güç yetiriyor yani.
Yani asgari ücret alıp evi kira olan, çocukları okuyan.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Geçiniyor. Nasıl geçiniyor sence abi?
Vallahi bilemiyorum.
Emekli olanlar?
Emekli olanlar zaten yaşamıyor ki.
Siz emekli misiniz?
Emekliyim.
Ne kadar alıyorsunuz?
Yani ne kadar alıyorum? 7 civarında.
Ev kira olsa, çocuklar okusa?
Yani çocuklar okumuyor, bitirdiler.
Evet.
Bir hanım bir ben, başka kimse yok. Evim de kira değil. Geçinemiyoruz.
Çok az diyorum. Yani 10 bin lirayla ne yapılıyor ki? Hiçbir şey. Benim emekliyim, 23 sene çalıştım, aldığım 7900 lira aylık.
Ev kira mı?
Ev kira değil ama yani kira olsa mümkün değil.
Kira olsa?
Herhalde acımızdan iyice ölürüz yani.
Kirada olanlar nasıl geçiniyor?
Kirada olanlar hiç geçinemiyor, açlıktan ölüyor bence. Vallahi yayınlayın. Hükümete karşı aşırı derecede sinirliyim. Her şeyi kendilerine cukka, hırsızlık bile var. Ama bizlere, memurlara, işçilere hiçbir şey yok. Özellikle geldim konuşmak için yani.
Peki Türkiye'de bir vatandaş rahatça yaşaması için ne kadar maaş alması lazım?
Vallahi şu anda 20 bin lira alsa anca belki, bilemiyorum. Bir de kirada olanları düşünün.
Asgari ücret alıp evi kira olan, çocukları okuyan bir vatandaş nasıl çeviriyor?
Geçinecek, hiç çeviremiyor bence. Kredi kartı kullanıyor garibanlar, oradan oraya, oradan oraya. Açlıktan da ölüyorlar. Ne çocukları doğru dürüst gıda alabiliyor. Et bir kere hiç girmiyor evlerine. Ben çünkü yardım ettiğim insanlar var. Hani ben çok az maaşım diyorum ama çok şükür eşimin maaşı var. 2 kişiyiz. Evim var, idare ediyorum. Ama evi olmayan, kirada olan ne yapacak? Okul masrafları var çocukların. Yiyecek masrafı var. Hiçbirine yetemiyorlar. Yardım ettiğim insanlar var yani. Açlıktan ölüyorlar.
Çok teşekkür ederim.
Çok kötü. Ben teşekkür ederim.
Abi sen ne diyorsun? 10.000 TL açlık sınırı, 28.000 TL yoksulluk sınırı açıklandı. TÜİK Türk İş açıkladı.
Şimdi ben şöyle anlatayım. Eğer sigarası yoksa, borcu ne yoksa normal şekilde yetmez yani.
Evi kiraysa? Senin ev kira mı?
Kira değil benim ev.
Ev kirası nasıl geçinirsin abi mesela? Ne kadar alıyorsun maaş?
Ben evimi kiraya verdim. Daha doğrusu annem verdi.
Evet.
Efendime söyleyeyim. Annem 1300 verdi yani.
Evet.
Yani o da insan diyerekten onu düşündüğü diye.
Vicdanlı bir şekilde.
Evet, vicdanlı 1300 verdi.
Kaç vicdanlı insan var Türkiye'de böyle?
Vallahi bilmiyorum, herhalde kalmadı galiba.
Kalmadı.
<laughs> Kalmadı, evet.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Bu konuda hanım abla da konuştu ve hem fikiriz hem şeyiz. Bir kere bunun için adalet, hak, hukuk hepsi devreye girdiği zaman bunlar hepsi çözülür. Bak benim bir davam vardı, bir dosyam vardı.
Kesinleşmiş. Karar benim aleyhime bozdular. Ya var mı böyle bir şey ya? Var mı? Elimden aldılar davayı, dosya davayı, 3 defa davayı aleyhime çevirdiler. Lehime olan dava değişti ya. Neymiş? Hatır için bu karşı taraf daha güçlüymüş.
Hatır gönül işi var.
Hatır gönül yok. Karşı taraf daha güçlü. Yani senin haklı, haksız olduğu değil. Karşı taraf daha güçlü kardeşim.
Dayın varsa.
Varsa, aha bak bekliyorum işte. Seçim olacak da hükümet değişecek de o davayı tekrar gündeme getireceğim. Şu anda ne olursa olsun hiç uğraşma diyorlar. Uğraşma diyorlar ya.
Değişim şart mı?
Şart tabii. Adalet için, hak için, hukuk için değişim şart. Ben de emekliyim böyle. Ha şimdi bak 7 bin lira 8 bin lira çıkarttılar. Deprem nedeniyle kiraları.
Evet. Kiralar fazlalaştı.
Fazlalaştı. Şimdi 7 bin lira kira olacak, 7.900 lira maaş alacaksın. Bu şükürle olmaz. At gözü takarak olmaz bu. Adam gibi. Önüne koyacaklar şapkayı. Ha işte 3 ay sonraki seçimde ona göre hareket edecekler.
Eyvallah.
Takım tutar gibi olmayacak bu iş.
Biat etmeyecek.
Olmayacak. Tabii etmeyecek, biat etmeyecek. Yani kim olursa olsun etmeyecek.
Eyvallah. Çok sağ olun efendim.
Yazık günah değil mi ya? Bak benim, bak elimden dosyam gitti, davam gitti ya. Tarlam, arsam aldılar arsamı.
Çok geçmiş olsun abi.
Teşekkür ederim yani. Size takip ediyorum hakikaten yani beğeniyorum ben sizi.
Var olun. Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Teşekkür.